Buna alacak mısın vesayeti?
Alacağım.
Benim alacağım mı?
Vesayeti almayacağım.
Alacağım mı almayacağım mı?
Almayacağım.
Almayacaksın.
Hayır, öyle bir şey.
Benim ölmüş kız arkadaşımı kullandığın için üzgün müsün? Taner denen orospu çocuğunu amını siktiğimin evladı seni. Siktiğimin çocuğu seni. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koyduğumun çocuğu. Sen, sen beni böyle böyle dövdürüyordun ha orospu çocuklarına. Sen var ya doğru biçimini yaşarsın ha, siktir git. Öldürtme kendini bana daveti her gün yaşarsın. Anladın mı? Her günün böyle geçer. Harcattın bana parayı ver şimdi. altı yüz elli lira. Her gün yaşayacağım şey bu. Anladın mı? Her gün yaşarsın. Eğer o vesayeti alırsan her gün yaşarsın. Anladın mı namussuz köpek? Üç ay ben cezaevine girmişim. Yeter. Hala ne kovalıyorsun? Şerefsiz. Senin var ya Allah'ın kitabını sikerim. Amına koyduğumun çocuğu. Senin Allah'ın kitabını sikerim. Yaşlısın başlısın bir şey.